Merhabalar. İkinci videoyla karşınızdayım. Ee, karantina devam ettiği için maskeyle çalışıyorum ama maske yukarıya doğru bir buharlanma yaptığı için muhtemelen on saniye sonra çıkaracağım. <laughs> Neyse, çıkarıyorum bunu zaten, evde kimden korunacağız. İlk videom hakkında ne düşünüyorsunuz? Size öncelikle onu sorayım. Paylaşmayanlar oldu mu bilmiyorum. Olduysa beni şu an silerlerse sevinirim. Onlarla konuşacak hiçbir şeyim yok artık çünkü. Benim için bittiler. Duydum ki e, ilk videomda sesle ilgili bir problem olmuş. Onun için gittim mikrofon aldım. Paraya kıydım. Ama iPhone kullandığım için tabii ki mikrofon iPhone'a olmadı. Sonra başka bir mikrofon aldım falan derken ama henüz şu anda mikrofonumuz yok. Çünkü mevcut mikrofonu henüz telefona bağlayıp video çekmeyi beceremedik.
Geçen haftan nasıl geçti Muratcan?
Geçen haftam güzel geçti. Ee, bol bol videomu izledik ve videomu izleyenlerden yorumlar aldım. Ee, beğenmişler sağ olsunlar. Ben de bu haftada dereotlu poğaça yapmak istedim. Hem de e, bir pazar gününü nasıl keyifli hale getirebiliriz'i e, denedim. Çünkü sokağa çıkma yasağı var. Bu yüzden de evdeki malzemelerle dereotlu poğaça yapabiliyorum. E, birkaç malzemem çok sınırlıymış. Umarım yeter. Yetmezse video iptal ya da olduğu kadar yüklerim ya da tarifi size yanlış veririm. Siz bilirsiniz. Dereotlu poğaça için malzemelerimi sayarak başlayabilirim. iki yüz gram tereyağı var. Yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı, bir çay bardağı yoğurt, iki yemek kaşığı toz şeker, iki tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sirke, bir adet kabartma tozu, iki yumurta, üzeri için çörek otu, içine koymak için havuç, dereotu, e, peynirli yapmak istiyorsanız peynir ve aldığı kadar un koyuyoruz. iki yüz gram tereyağını erittim ve kabıma alıyorum. Bu boşları da sen al Anıl. <laughs> iki yüz gram tereyağını erittik ve koydum. Ee, yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağımı ekliyorum. Bir çay bardağı yoğurdumu ekliyorum. iki tatlı kaşığı şekerimi koyuyorum. iki yumurtanın e, beyazlarını içine, sarılarını üstüne kullanmak için ayırmam gerekiyor. Artistik yapayım mı?
Hadi yap yap.
Rezil olabilirim.
<laughs>
Şöyle tek elle kırayım mı? Tek elle yumurta kırmak bizim işimiz.
Vay be. E a
Ama tabii ki beyaz içine, sarı üstüne.
ha.
Beyaz buraya. Akar mısın? Allah! Gördünüz. Bunlar bizim için çocuk oyuncağı. İşte sarıları da üstüne ayırıyoruz. iki yemek kaşığı sirke. Sirke neden konuyor diyorsunuz şu anda, duyuyorum. Şöyle kollarımı biraz çekeyim. Eldiven falan takmıyorum bu arada. İnşallah takılmıyorsunuz bu konulara. Çünkü el lezzeti diye bir şey var yani. Tarifi tam olarak bilmiyorum. Yani miktarlarını karıştırabiliyorum. Şuradan sizin için kontrol edeceğim. Bu arada bu benim tarif defterim. O kadar gereksiz bir kişi almıştı ki bu defteri bana. Şu anda yaşıyor mu bilmiyorum. Margarinimizi koyduk, sıvı yağımızı koyduk, yoğurdumuzu koyduk, şekerimizi, tuzumuzu. Ondan sonra sirkemizi koyduk. İki yumurtanın beyazını koyduk. Şimdi ne kaldı geriye? Unumuz, dereotu ve havucumuz. Dereotu ve havucu en son hamur olduktan sonra koyuyorum. Bu arada tuzumuz biraz kaba yapışmış. Bunları da koyalım. Malzemeden çaldı dedirtmem. Un bu kadar var. Umarım yeter. Yetmezse de tarifi yanlış yazacağım. Hakkınızı helal edin. Evet, en son dereotu ve havucu da koyduktan sonra, bu arada havuç ve dereotu miktarlarını da söyleyeyim. Ee, bir büyük havuç ve yarım bağ dereotunu ince ince doğruyoruz. Havucu da rendeliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Sonra hamurumuz hazır. Ele yapışmayan bir kıvam olması lazım. Zaten içinde çok yağ olduğu için e, çok öyle ele yapışan bir hamur olmuyor. Birazcık daha un koyacağım. Keşke koymasaydım. Atıp tutacağım, sayıp söveceğim millete. Bu arada gözlüğüm parlıyor mu? Çünkü gözümde nazar oldu da ilk videomdan sonra. At, at nalı gibi bir arpacık çıktı. Ben de gözlük falan kullanıyorum. Bir de hava olsun diye takıyorum aslında, yani yalan. <laughs> Şimdi hamurumuz oldu. İçlerine peynir koyacağız. Yani isteğe göre isterseniz patates de koyabilirsiniz ama bence çok yakışmayabilir. Peynirimizi de beyaz peynirle lor peyniri karıştırdım. Küçük küçük yuvarlaklar yapıp böyle. Bunları açıp içlerine biraz peynir koyup böyle küçük küçük toplar alıp yuvarlaklar yapıyoruz. Sonra bunu açıyoruz. İçine beyaz peynirle lor peyniri karıştırmıştım ben. Koyuyoruz ve güzelce kapatıp yuvarlak yapıp tepsimize alıyoruz.
Bir püf noktası da çok geç bayatlıyor. İçinde sirke olduğu için ve tereyağı olduğu için çok geç bayatladığından dolayı da e, uzun süre dolapta muhafaza edebiliyorsunuz.
Karantinadan önce ne güzel yurt dışına gidiyorduk.
Evet, en son Paris'e gitmiştim ben. İlkokul arkadaşlarım ve bir arkadaşımız daha Paris ve Barcelona'ya gitmiştik geçen sene bayramda. Yurt dışına gitmeye karar verdiğimizde Euro sekiz lira oldu. Ama biz planı bozmadık ve gittik. Tabii Euro sekiz lira olunca bizim valizlerde kıyafetten çok konserve vardı. <laughs> Türkiye'den çıkışta. Yani görevli orada bakıyor valizde işte metal kaplar, bazlamalar, ekmekler, kekler. Yani Euro sekiz lira olduğu için dedim bazlama götürüyoruz yurt dışına. Ve yazın ortasında gittik. Hava sıcak ve e, Paris'te suya iki euro diyorlar. En ucuz su iki euro. Bir su on altı liraydı. Ve ben en az dört litre su içiyorum dışarı çıktığımda. Bunu çarptığımda euro ile, neyse şu anda matematik hesapları biraz karıştı. Çok para ediyor yani. Ben de tabii ki kaldığımız oteldeki musluktan suluğumu doldurup götürüyorum. <laughs> Tabii ki arkadaşlarım da bunu yapmaya başladı. İçimizde bir arkadaşımız vardı, o prenses olduğu için. O su falan doldurmuyordu. O para verip su almayı tercih ediyordu. Sonra bir gün işte ben dedim ki ya dedim sen bizden utanıyor musun dedim ya. Biz hani böyle suyumuzu falan doldurup götürüyoruz dedim, sen dışarıdan alıyorsun. İşte ben, ben dedi içemiyorum dedi. E, musluktan içemiyorum dedi. Hazır su içmek zorundayım falan. Tatilimizin son günlerine geldik ve bunun nakit parası bitti. Gün sabah e, yine çıkacağız, hazırlanıyoruz. Herkes giyindi falan. Ben de işte musluktan suyumu doldurdum. Bir baktım arkamdan o da gelmiş suyunu dolduruyor. Ne oldu dedim ya, hayırdır Allah düşürmesin dedim. Akti bitmiş. Ee, akıllım benim tırıs tırıs döndü bizim yanımıza. Bununla biz bayağı sorun yaşadık bu arada. Yahu arkadaş biz oraya balayına mı gittik yani? Biz tatile gezmeye gittik. Taksiye niye vereceğiz o kadar parayı? Otelin arası otuz kilometre ve euro sekiz lira. Metro ile otobüsle geldik otelin önüne. Daha otele girmemişiz. Dönüşün pazarlığını yapıyor benimle. Dönerken diyor ben diyor taksiye bineceğim diyor. Bir kavgaya tutuşursun. Üstüne bir yürürüm seni döverim diye. Bu ağladı zırladı bir şeyler oldu falan. Her tatilde böyle bir tip çıkıyor. Ve insanı e, yani onunla birlikte gittiğine pişman ediyor. Şöyle bir şey, yani ben gösteriş meraklısı insanları sevmiyorum. Yurt dışında bira içiyorsun diyor, biranın tadı farklı değil arkadaş. Oturduk bir yerde bira içiyor, diyor ki biranın tadı çok farklı. Oradan yani neyi farklı? Aynı bira. Dönerken havaalanında bir su aldı mesela. üç euro verdi suya. Su e, limonlu su. Yani içine limon parçaları konmuş suyun. Suyu içerken şöyle bir tepkisi var. Harika bir su. Çok komikti yani. Ama neyse ki ben onu öldürmeden tatil bitti.
Şimdi görüşüyor musunuz peki onunla?
Hayır.
Havaalanına geldik. Türkiye'de dedim ki beni dedim beş altı ay arama. Ben dedim seninle görüşmek istemiyorum. Resmen tur şirketiyle tatile gitmiş gibiydi yani hiçbir şey elini sürmüyordu. Yolları biz buluyorduk, yemekleri biz hazırlıyorduk, gideceğimiz yerleri biz ayarlıyorduk. Bu konteste yanımızda tın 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 geliyordu. Bir de utanmadan çantamı taşır mısın, suyumu tutar mısın? Zıkkımın dibi, ben senin menajerin miyim be? Bu videoyu izliyorsa altına yorum yazabilir. Size şeyden bahsetmek istiyorum. Geçen gün Instagram'da dolanıyorum yine. Eski sevgilimin annesini gördüm. Bir fotoğraf paylaşmış. Nişanlanmış kızı. Ya dedim bu ne? Ee, olayın Türkçesi ne? Attan inip neye binmek? Çünkü fotoğrafta annesi, babası, kardeşi, kendisi ve bir tane de çiğ köfteci var. <laughs> Çiğ köfteciyle nişanlanmış. Hayır, çocuk çiğ köfteci değil zaten. Tipi çiğ köfteci.
Ha.
Muhtemelen zengin arkadaşlar zaten.
Sen kokoreççi tipi nasıl oluyor? Bir şey yok.
Kokoreççiler biraz daha kirli tipli oluyorlar. <laughs> Sence de öyle değiller mi?
Üstünde olacak kimyon.
Hmm.
Böyle yağına batarak ekmeğini koyacaksın. Böyle sereceksin. Biraz da böyle kırmızı biber falan serpiştireceksin üstüne mis gibi.
Sevmiyorum. E zaten yediğin şey baharat yani. Kokoreç nedir ki?
Olur mu canım?
Bağırsağın üstüne baharatı basıp yiyorsunuz.
İçinde içinde işte şey de var. Malum şey.
Bok mu?
<laughs> Hayır.
<laughs> Bu Ankara oyun havaları ne kadar aslında sapık değil mi?
Ay ben hepsini çok severim. Çalarsa oynarım şurada.
Ben şöyle bir şarkı hatırlıyorum şimdi. Lütfen e, izleyen çocuklar falan yanlış anlamasın. Artı on sekiz ibaresi koyalım.
Aynen.
Bir oyun havası var. Ee, Ankara'da Çankaya diye bir semt var ve Çankaya'da da Oran diye bir mahalle var. Şarkıda şöyle diyor.
Oran kalkıyor oran. Çankaya oran.
Bu nedir ya? <laughs> Nasıl bir şarkıdır bu? İçeri sinek girmiş.
Ama değil mi? Sinek adına.
Burada gıda üretiyoruz. Sineğin ne işi var? O bir zıplayıp o sineği yakalayana kadar sinek Van'a varır. Üniversite ikinci sınıftayım. Yeni bir eve taşındım. Ee, mutfak dolaplarının e, ayarları bozuktu. Benim evimde de tornavida yoktu. Apartmanda hiç kimseyi tanımıyorum. Üst kata çıktım. Bir zile bastım. Açan olmadı. Yan daireyi çaldım. Bir kadın açtı. Ee, kadın da böyle spor yapıyordu kapıyı açtığında. Koşu bandından yeni inmişti. Dedim varsa bana bir tornavida verebilir misiniz dedim. Kadın çıkarttı, bir tornavida verdi bana. Getirdim. Dolapları monte ettim falan. Sonra tornavidayı tekrar kadına iade ettim ve ondan sonraki süreçte kadını maksimum iki kere apartmanda, kadın marketten dönerken ben okuldan dönerken apartmanda karşılaştığımız oldu. Gel zaman git zaman aradan bir yıl geçti. Bir gün sabah kapım çaldı.
Kapıyı açtım. Sivil bir polis. Dün gece neredeydin? Ben beynimden vurulmuşa döndüm. Nerede miydim dedim. Ben böyle bir panikledim. Arkadaşım da bende kalıyordu. Arkadaşıma döndüm. Biz dedim dün gece neredeydik? <laughs> İkimiz de cevap veremedik. Polis böyle bakıyor. Dedim ki polise beni tutuklayın. Lütfen dedim beni tutuklayın. Şu anda ben olsam kendimi tutuklarım. Polis neyse bana biraz sorular sordu falan. Dün gece neredeydin? İşte şu saatlerde neredeydin falan. Ben her şeyi anlattım. Fakat dün gece e, saat on bir buçukta üst kat komşumu öldürmüşler. Ve benim hiçbir şeyden haberim yok. <laughs> Ben eve on bir kırk beşte giriyorum. Ben girdiğim sırada apartmandan katil çıkıyor. Biz e, tesadüfen karşılaşmıyoruz. Katil giderken öldürdüğü suç aletini de götürdüğü için apartmana damlayan kanlara ben ayakkabımla basıyorum ve eve kadar getiriyorum bu izi. Polise olanı biteni anlattım. Fakat polis çok inanmadı. Sonra ikinci gün tekrar polis geldi. Bu sefer hangi dairede cinayet işlendiğini ve kimle ilgili olduğunu araştırıyor. Bana dedi ki işte yukarıdaki komşu, adını söyledi kadının. Tanıyor musun dedi. Ee, ismen bilmiyorum ama dedim evde bir koşu bandı var dedim. Ben kadınla ilk tanıştığım gün evde koşu bandı çok dikkatimi çekmişti dedim. İlk eve taşındığımda ondan dedim e, çekiç almıştım. Tornavida almıştım ama aklıma gelmedi, çekiç dedim. Ve aradan e, bir hafta geçti. Polis tekrar geldi. Kadın e, kaçak bir kadınmış ve yasak olan işler yapıyormuş. Bu yüzden de onu tanıyan ve bilen birisi eve girip onu öldürmüş. Zaten sorun şurada, kadının ölüm şekli. Kadın tornavidayla, tornavidayla, tornavidayla öldürülmüş. Polis bana dedi ki kadın yirmi bir yerinden tornavidayla darbe alarak öldürülmüş. Ben tornavidayı götürdükten sonra bu kadın bu tornavidayı kullanmadıysa o tornavidanın üstünde benim hala parmak izlerim var.
Sen tornavidayı kullandın mı?
Evet.
Ne yaptın tornavidayla?
Dedim ya dolabı yaptım diye.
Doğru söyle, sen mi öldürdün? <laughs>
Hayır! En sonunda e, psikopata bağladım. Dedim ki bu kadını ben öldürmüş olabilir miyim? <laughs> Böyle bir anı yaşamıştım. Sonra aylarca kendime gelemedim. Ve evden taşındım tabii ki. Bu süreçte bir tane arkadaşım var, Yeliz. Buradan selam söylüyorum. Başka bir arkadaşıma şöyle diyormuş. Muratcan yapmış olabilir mi? <laughs> Beklerken sıkılanlar için küçük bir sürprizim var. üç, iki, bir. Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideli dargın sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır.
Ne kadar zulmetsen ah etmem sana. Her iki cihanda gül kana kana. Seninle cehennem ödüldür bana. Sensiz cennet bile sürgün sayılır. Seninle cehennem ödüldür bana. Sensiz cennet bile vurgun sayılır. <laughs> Tadam! Poğaçalarımız pişti. yirmi beş otuz dakika arasında pişti.
Harika görünüyor. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Tarifi aşağı yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Kanalıma abone olun lütfen. Videomu izleyin ve beğenirseniz like atın. Zili açıyorsunuz zaten. Ee, sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hmm.